Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız ve bugün yanımda Noob var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk deyince kalıyorum ben. Başka ne diyeyim?
Innocent.
Ben de Innocent'im. on yıl sonra Murder Mystery oynuyorum ya.
O, o üç aydır Murder Mystery videosu gelmiyor.
Ha. <laughs>
Dur, bu arada oyuna Egant güncellemesi gelmiş. Şu yumurtaları da bir toplayalım.
Evet. Bu arada sen, ben o videoyu izlediğimde benim sesim az geliyordu. Orada yükseltirsin değil mi?
Hı, yükseltirim.
Tamam, az geliyordu da ondan arkadaşlar duymuyordur.
Bu arada katil kendini belli etmiyor.
He. Her yerde yumurta var abi bu. Ne ne güncellemesiydi bu?
Ama Egant.
Paskalya mıydı?
Aynen, Paskalya, Paskalya, Türkçesi Paskalya.
Paskalya yumurta. Anladım.
Oo, bayağı burada yumurta var. Toplayın, beleş silah falan veriyor. Bıçak falan veriyor.
Ha, birisi elinde şey tutuyordu ya. Yumurta tutuyordu. Yumurtayı nereden alıyorduk? Dükkandan galiba. Dükkana da eklemişler. Sanırım.
Hmm.
Ya da onu bıçak olarak kullanabiliyor.
Lan!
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 Lan sen miydin lan katil? Bakacağım. Lan çakal ya.
Oo, Şerif'i öldürdüm. Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Oh my god. Şimdi Şerif'i görüp silahını al. Arkadaşlar koşun koşun, Şerif'in silahını alın.
Oo, izin vermeyeceğim, izin vermem ona.
<laughs> Arkadan gelsinler.
Bak, bir kişi kalmış muhtemelen.
Ben şu an takipçilerime yazıyorum.
Dur. E, şu taraftan gidip ters köşe yapacağım.
Takipçilerime hemen yazıyorum. Arkadaşlar silahı
Oo, bu yumurtaları toplayalım.
garajdan alın.
Allah, burada burada burada.
Chat'e birisi şey yazdı. En sevdiğim YouTuber Noob Oyunda ve Altay Roblox yazdı.
Oo, kazandık.
Helal be kardeşim be.
Yok, bitmemiş bitmemiş, ben kazandık sandım.
<laughs> Adam silah aldı gidiyor lan kız.
Nasıl lan? Öldürdüm.
Kızın elinde. Vallahi kızın elinde.
Allah, sıkıyor.
Ortada şu an. <laughs> Sen ne yapıyorsun şu an?
Nerede nerede?
Şu an televizyonlarda.
Tamam. Allah, buraya geldim. Oğlum televizyon orada değil.
Bu televizyon eski Altay Roblox videolarını hatırlatıyor.
<laughs>
<laughs>
O değil de ben şuradan bir para toplayayım, para lazım.
Para lazım abi. Ekonomi kötü.
Hangi tuşla şey yapıyorduk, bıçak atıyorduk? R miydi?
Hangi E E? E tuşu var.
E tamam.
E.
Heh tamam. Şu an hangi tarafta?
Vallahi nasıl desem yine televizyon oraya geldi. Ya ortada geziyor öyle, kafasına göre takılıyor.
Anladım. O biri sıkıyor. Aa, yirmi beş saniyem falan kalmış. Bu arada ben göremiyorum onu. Bende bir hatam var bilmiyorum ama.
Sen de bug olmuştur. <laughs>
<laughs>
Siyahlı bir kız yani.
Aa, öldüm.
Aa dur, yüzün gözüktü lan. Aa şey.
Allah.
Aa vallahi ifşa.
Altay Roblox ifşa.
Maskesi çıktı. <laughs> Aynen. Maskesi düştü abi az önce.
Bu arada ben de gözükmedi.
Bende gözüktü.
Orada bir yüklenmedi. Ben de diyorum bu şey nerede diye. Ee, diğer ben öldürdüm sanıyorum herkesi.
Abi şey Milvase'e verelim.
Bu arada Milvey sen de sütbaz yazıyor değil mi?
Kafayı yiyeceğim evet. Sütbaz yazıyor.
Bak bu da iyi. Soldaki harita da iyiydi.
Ya e, sağdaki harita da iyiydi aslında da neyse. Hı.
Hepsi iyiydi ya. Güzel bu haritalar.
Büyük haritalar aynen.
Bu arada şu event'e bakayım ben.
Ne event abi?
Eğer e, iki bin yirmi üç Paskalya.
Paskalya ha tamam bak.
Bak mesela benim kırk tane şey var. Yumurtam var. E, iki yüz olunca bir tane şey veriyor. Silah deseni veriyor.
Ben de bakayım. Benim de kırk altı tane varmış.
O direkt biri ateş etti silahla.
Ya benim ekipmanlar iyi abi, sorun yok.
O benim de iyi.
Merhabalar.
Şu yumurtaları toplayalım.
Allah lan <laughs> öldüm ya.
Kim katil?
Dur bir ismine bakacağım. İsmine bakacağım.
Sen diye bir da, nasıl bir katil?
Kim bu? Tasik. Tasik diye birisi.
Oğlum ta, tasik ya, şeyi söyle. Avatarını Tamam.
Kahverengili avatar.
Kahverengi mi?
Kahverengili bir şey. Evet kahverengi.
Daha çok detay verebilir misin?
Gözlük takıyor.
Tamam. Gözlük takıyor, kahverengi.
Böyle saçında saçı bedava bir saç. Kız saçı. Şu an çok yanlış yere geliyorsun ha.
Tamam.
Orada.
Vallahi ama.
Ha. Va o.
Şu mu?
Aynen kaç.
Oğlum o nasıl kahverengi ya?
<laughs> Kahverengi.
Aa şu yumurta.
Başka ne olabilir?
Aa bak bir tane yumurta topladım.
Siyah mı?
Oyun bana bir şey verdi ama öleceğim.
<laughs> Ne verdi? Bana da verdi.
Event'te olan bir yumurta.
Bana da ilk o ilk Paskalya'da oynadığım zaman vermişti.
Dur hemen şuradan bakabilir miyim acaba, ama katil peşimde mi şu an?
Bilmem.
Neyse biz şu şeyleri toplayalım. Paraları falan bir toplayalım.
Topla topla.
Toplayalım beleş para ya.
Beleş para baldan tatlıdır derler. Topla.
Tamam ben topladım. Şu şeye bakayım. Ee, evet bak bir tane şey toplamışım. Bundan birkaç tane daha toplarsam bana e, değerli bıçak ve silah verecekmiş.
İyi.
Güzel. O herkes şeye toplandı. Dışarıya toplandı herkes.
Aynen. Ben öldüm izliyorum.
Şu an katil nerede sen görebilir.
Katil, katil de dışarıda.
Aa, katil geldi, katil geldi. Ama şey e, kim şerif? Lan şerif ölecek. Şerif ölecek.
Katile selam, çatışmaya devam.
Allah, şerif öldü. An alacaktım alamadım, alacaktım alamadım, geliyor geliyor. Lan Allah.
Run run. Run.
Lan öldü.
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Lan kaç kaç.
<laughs>
Fake at. Fake at. Taktik yap.
Aa, Allah geliyor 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 geliyor.
Ucu ucuna değiyordu ha.
Allah. Aha, vurmaya çalışacağım.
Abi sıyırdı bu arada.
Yes be.
Ulan kız ölümsüz çıktı.
Yes be.
<laughs>
Hem şerif oldum hem de katil oldum, çok iyi.
Ya işte video çekenler şanslı arkadaşlar. Biz on yıldır video ben çekmiyorum.
O kahraman olmuşum. O bayağı oyun bonus falan verdi, çok iyi.
Mis. Sen kaç levelsin?
Bakayım hemen levelime. Ee, yetmiş levelim.
İyiymiş, iyiymiş. Ben kırk üçüm hala.
İyi iyi, ben oynuyordum eskiden.
<laughs> Ben kırk üçüm. Şeye, bu neden?
Aynen buna verelim. Burada şey var ya.
Yine, yine mi baskın yedik ya?
<laughs> Abi abi.
<laughs> Yine, ya yine baskın. Kafayı yiyeceğiz. Arkadaşlar videoya çıktınız. Artık daha kaç kere çıkacaklar hiç bilmiyorum.
Innocent oldum be.
Ben de.
Oo şey murder olmuştum. Olmadı şimdi.
Nereden inanalım? Senin yüzden kaçtı?
Hı? Şu an yüzde beş.
Katil olma. Ha.
Bak biri makineye girdi, umarım katil çıkmaz. O tamam, innocent, iyi iyi. Siyahlı bir kız innocent.
Ben de geliyorum makineye.
Ha, umarım katil değilsindir ya.
Niye katil olayım abi?
Ne bileyim, ben güvenemiyorum yani.
Ya niye güvenmiyorsun ya? Allah Allah. Yıllardır güveniliriz.
Uzak uzakta bekleyeceğim, uzakta bekleyeceğim. Heh güzel, tamam.
Nasıl güvenmiyor? Ah, mücevherim işte.
Tamam tamam. Aa, bir katil kesiyor bu arada. Dur. Ben, ben, ben yine gireyim.
Ben kaç... Lan.
Bak ben innocent'im.
Ha, tamam.
Aa, katil nerede?
Oh. Katil kim lan?
Bak bu mu?
Bak şu, şu kız yüzde yüz.
Yok o değil, o değil, innocent o.
Ha.
Bunun şu mu? Şu ilerideki mi?
<clears throat> Yok yok, bu az önce şeydi katil.
Neyse ben şu şeyleri, paraları to- toplayayım.
Ha beni şey yap.
Aa, biri ölmüş, biri ölmüş.
Kopyamı çıkar. Kopyamı çıkar benim.
Dur, F'e mi basıyoruz? Tamam bastım. Allah, öleceksin.
Aa gittik, geçmiş olsun.
Öldün mü?
Yo.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Lan bir T P'lendim. What?
Aa, yoksun şu an orada.
Oo, çok güzel yere saklandım. Tamam, burada beni kimse bulamaz.
Nereye saklandın acaba?
Denizin içindeyim.
<laughs> Aa, geleceğim oraya.
<laughs>
Aa, katil kim?
Ya oğlum.
Aa, katil siyahlı siyahlı siyah siyah bir e, şey. Maskeli siyah.
Ben, ben sana ben sana dedim.
Burada mısın?
Saçı gözüküyor. Lan orada ben varım. Kral tacım gözüküyor.
Nerede?
Buradayım.
<laughs> Lan. Seni ben belli edeceğim. Allah, katil burada.
Hayır ya. Run, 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 run. Koş, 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 koş.
Koş koş koş, portala gir, portala gir.
Koş, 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 koş. Koş. Koş, direkt şeye basacağım. Bas. Tamam. Kapılar kapandı. Mis, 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 mis.
Aa, kapılar kapandı.
Ben kapattım, ben kapattım. İçerideyim. Saklanacağım, saklanacağım. Çabuk saklan.
Ben portalla ışınlan, ışınlansam mı?
Oh, al. Yayında değilim. Çok şükür yayında değilim.
Oo, katil kesiyor. Bayağı kesiyor katil.
Y- Yayında olsaydım şu an herkes beni bulurdu.
Dur, buradan geçemiyorum. Ben portalla ışınlanacağım.
Ben kaçtım.
Ortadayım ben şu an. Allah, katil burada. Gördü mü? Görmemiş de görmedi beni, çok iyi. Aa, katil ölmüş.
Beleş oyun, beleş oyun. Mis, tamam aldık.
Oy mis mis. Gülelim şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.